Biliyorsun bir deprem yaşadık.
Merhabalar. Evet.
Hala yaralarını sarmaya çalışıyoruz ama şu soru duruyor hala. Depremler nasıl oluyor? Senin bu konuda bilgin var mı? Depremi kim yapıyor? Nasıl oluyor?
Deprem tabii ki bu fay hatlarının kırılmasıyla meydana geliyor. Bir doğa olayı yani, yağmur gibi, işte kar yağması gibi herhangi bir doğa olayı yani.
Kader değil yani.
Yok, kader değil. Ya kader de tabii ki de var ama yani bizim bunu tedbirle normal bir yağmur gibi önüne geçmemiz çok mümkün yani.
Değil mi? Yağmur yağınca şemsiye alıyorsun ıslanmamak için.
Evet, evine giriyorsun mesela, evine girmesen dışarıda olsan hastalanırsın. Depremde de önlemini alırsan, evini sağlam yaparsan neden öylesin yani?
Peki neden sağlam yapılmıyor ya da sağlam yapılmadığını denetleyecek, kontrol edecek mekanizma kimdir?
Ben burada ülkemizin fakirliğini bunun esas alanını düşünüyorum. Çünkü ülkemiz fakir.
Fakir mi ülkemiz? Olur mu ya? Reisimizin külliyesi var, sarayı var.
Bu reis varken de fakiriz, bundan önce de fakirdik. Her zaman fakiriz. Bundan sonra da zengin olacağımızı düşünmüyorum ama şu yüzden. Şimdi fakirlikten dolayı insanlar evini pahalıya yaptıramıyor. Bu biliyorsunuz çimento, demir, beton gibi malzemeler pahalı. Bu yüzden de insanlar evini yaparken sağlam yapamıyorlar veya yaptıramıyorlar veya kaçak yaptırıyorlar. Bizim siyasilerimiz de bu insanlardan oy alabilmek için bu yapılan kaçak yapıları göz yumuyorlar. Biliyorsunuz imar affı denen bir şey var. 2 yılda bir çıkıyor. İmar affından dolayı bir sürü insan kaçak yapısını şey yapıyor yani evet, resmileştiriyor, kayıt altına alınıyor.
Resmileştiriyor.
Ne yapıyorlar bu sefer? Siyasiler oy alıyor. İnsanlar da kaçak yapılarında memnuniyetle oturuyorlar.
Sonra
Sonra deprem oluyor. Kader, önüne geçemiyoruz. Çok şiddetliydi vesaire. Aslında biliyorsunuz ki Japonya'da 9.1 depremi oluyor ama evler sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor.
9.1 evet.
Ondan sonra işlerine devam ediyorlar. Bu yüzden bence buna kader demeyelim de ihmal diyelim, fakirlik diyelim, akıl ve bilime önem vermemekten kaynaklı bir durum diyelim yani.
Gaz sıkışması oluyormuş işte falan, yani bilimsel olarak anlatılanlar bunlar ve bir çatlak var, patlıyor gidiyor ama günümüzde başka şeyler de söyleniyor yani.
Mesela
Depremi tetiklemek için, olgunlaşması için bir zemin hazırlanıyor, bomba patlatılıyor gibi şeyler söyleniyor.
ama onlar gerçek değil. Onlar komplo teorileri.
İşte bilemiyorum yani bir takım bilim adamları bir şeyler söylüyor.
Aha.
Ben altının dolu olduğunu düşünüyorum.
Ha yani şey mi yapıldı diyorsun? Birileri kasti mi yaptılar?
Olabilir, muhtemel olabilir, muhtemel.
Şimdi bilim adamları diyor ki şu anda Kahramanmaraş ve Hatay üzerindeki giden o fay hattının 500 yıldır kırılmadığını ve aylardır yıllardır uyarıyorlar. Önlem alın, önlem alın diye.
Tabii onu bütün depremciler biliyor.
Heh. Tamam o zaman komplo teorileri aramanın anlamı yok.
Ama şöyle bir şey var.
Ha.
Depremi veren Allah aynı zamanda hayvanlara bunu önceden bildirebiliyor, hissettirebiliyor. Yarım saat, bir saat önce hayvanlar rahatsız oluyor fakat insana böyle bir hissiyat vermemiş.
Ne vermiş insana?
İnsana işte sağlam binalar yapın falan filan. Fakat tabii bizim için.
Bak bak ne vermiş hocam?
Evet, aynen kafa <laughs> vermiş, evet.
Akıl vermiş mi? Vermiş.
Ama
Japon tedbir alıyorsa sen almıyorsan peki bunu kadere ya da Allah'a havale etmek nasıl oluyor? Allah'a iftira atmak olmuyor musun?
hayır iftira, tabii canım.
Bak Allah veriyor dedin ya az önce.
Hayır, aynen Allah öyle bir sistem geliştirmiş. Bu sistem üzerinden gerekirse ceza veriyor.
Bu depremler oluyor.
Yapma. Bak Allah'a iftira atma hocam.
Ceza da verir. Bak iftira etmiyorum.
Allah bak yapma, yanlış düşüyorsun.
İftira etmiyorum.
Allah ceza vermiyor. Allah akıl veriyor.
Eğer öyle olsaydı, bakın hayır bir dakika.
Allah akıl verdi mi sana?
Bana soru sordunuz, cevap veriyorum. Bana sordunuz.
Sordum, akıl da veriyor mu diye soruyorum.
Bakın Allah akıl veriyor tabii. Ama hayvana verdiği hissiyatı sana vermediği için orada bir şey aramamız gerekiyor. Yani bu bizim için.
Ben de diyorum ki sana Allah akıl...
Aklını başına al diyor yani.
Ha işte tam onu diyorum.
<laughs> Davranışlarınla da.
Allah akıl veriyor sana. Japon'a da o aklı veriyor mu?
Japon'a vermez mi? Tabii veriyor.
Japon önlemini alıyor.
Ama Japon'unki böyle değil diyorlar. Yani okyanusun içinde oluyor, bize fazla vurmuyor diyor.
9.1.
Evet.
9.1. Bak Hatay'da gördüm, bir bina yıkılmış, bir bina yıkılmamış.
Evet, evet, evet.
Niye? Çünkü biri sağlam yapmış, diğeri yapmamış.
Var tabii canım, tabii çalıyorlar.
Demek ki akıl.
Evet.
Allah akıl vermiş sana.
Tabii, tabii, tabii.
Japon'a da akıl vermiş, Çinli'ye de akıl vermiş, sana da bana da buradaki hepimize akıl vermiş.
Evet.
Bütün mesele o aklı kullanabilmek, doğru mu?
Şimdi biz Türkiye'de yaşadığımız için, yani Türkiye'de bir başka devlette yaşasaydı bilmiyorum aynı müdahaleyi yaparlar mıydı? Yani bizimle biraz fazla uğraşıyorlar. Onun için her şeyi aklımıza getirmemiz gerekir.
Kim uğraşıyor bizle?
Hem en fazla sebateistler.
Kim uğraşıyor bizimle?
Sebateistler uğraşıyor.
Hocam şimdi diyelim ki öyle.
Evet.
Tamam. Gider İstanbul'daki fayı harekete geçir. Niye Maraş'ta uğraşsın ki? İstanbul Marmara fayı var biliyorsun değil mi?
Geçirmeyeceğine malum yani.
Olacak zaten.
<laughs> Tabii olacak ama.
Yani gözünü seveyim. Başka yerlerde aramayın.
Yo yo.
Sen evini sağlam yapacaksın, binanı sağlam yapacaksın, gerisini tevekkül edeceksin.
Hayır biz
Tamam mı?
düşman uyur, su uyumaz mı? Ne diyor?
Tamam abiciğim. Peki teşekkür ederim.
<laughs> Tamam eyvallah.
Sağ olasın. İyi. Hadi.
Yani hepsi, bütün her ihtimalleri düşünmek gerekiyor yani.
Tamam. Öyle mi?
Biz de biz Gaziantep'te geldi.
Nereden geliyorsun? Gaziantep'te.
Evet.
Var mı bir hasarınız, zararınız, kaybınız?
Elhamdülillah zararımız yoktur. Gelmişik burada yerleşmişik sağ olsunlar.
Ha.
Tamam o kadar.
O, şimdi yeni geldiniz yani.
Kaç gündür gelmişik biz.
Nedir orada son durum?
Vallahi bilmiyoruz. Böyle bırakmışık gelmişik.
Olduğu gibi bıraktınız evinizi mevinizi.
Olduğu gibi bırakmış.
Yıkılmadı ama eviniz değil mi?
Yok yıkılmamış elhamdülillah.
Hasar var mı?
Hasar da yoktur. Allah'a da şükür.
Peki şimdi böyle bir şey yaşadınız. Çok şiddetli yaşadınız orada, siz gördünüz.
Evet.
Bu depremler nasıl oluyor, bilgin var mı?
Allah bilir. Allah'ın işidir. Allah'ın işine karışmayız.
Allah'ın işi. Allah mı yapıyor bunu?
Allah yapıyor. Kim yapıyor?
Ama o zaman bir dakika şimdi. Allah yapıyorsa o tutuklanan, yakalanan müteahhitler var. Onları niye yakaladılar madem Allah'a suç atıyorsun şu anda, iftira atıyorsun hacı abi.
Şimdi yok. Allah'a itiraf atmıyorum. Bu suç yok.
Ama Allah yapıyor dersen.
Bak bu deprem Allah yapıyor. Yıkma yer.
Depremi Allah yapmaz abi. Deprem oluyor zaten. Nasıl yağmur yağıyor, kar yağıyor, rüzgar çıkıyor.
Kim kar yağdırıyor?
Tamam. İşte doğa.
Allah yağdırıyor. Allah yağdırıyor. Bu Allah'ın işidir. Biz onu karışmayacağız. Ha, ama bak bak.
Yağmur yağınca ne yapıyor hacı abi?
Şimdi müteahhit hata yapıyorsa devletimiz var, yakalasın, cezası versin.
Peki onlara bu fırsatı kim verdi o müteahhitlere? Nereden fırsat buldular?
Bunlar mühendisler veriyorlar, etkiler veriyorlar.
Tamam, o yetkilileri kim denetleyecek?
Devlet denetleyecek. Ben onu bilmiyorum. Ona kadar bilgim yok.
Peki denetliyor mu devlet? Devlet denetliyor mu?
Vallahi şimdi biz bilmiyoruz. Onun için ben yorum yapmam. <laughs>
Sağlam olmayan binalar.
Yok tamam, binalar sağlamın olmadığını biliyoruz da bu deprem yer sarsıntısı nasıl oluyor? Bu depremler nasıl oluşuyor? Bilgin var mı?
Fay hattından, fay hattına yapılmasına izin verilen evlerden, fay hattına yapılması uygun olan inşaatları onaylamayan belediyelerden, müteahhitler de sorumlundan, en son müteahhit sorumlu bence.
Fay hattında değil mi? Evet.
Bence en son müteahhit sorumlu. Çünkü ilk önce ruhsat çıkarmaya gittiğinde belediye diyor ki sana bu kanunları yap yap yap, jeoloji mühendisini çağır, oturmak için buraya bina yapmak için her şeyini ben onaylayacağım. Ondan sonra inşaatına başla. Kimi insan dinlemiyor. İmar affından çürük binalara sağlam raporu verildi. Kasamız para doldu. Neden verildi? Kasaya para girdi. Ben senin binanı tanıyorum. Senin binan çürüklüğüne gelip kontrol etmedi ki. Sadece kasaya para girdi. Vergiye alındı o kişi. Kaçak olduğu için vergiye girmiyordu. Belediyeye vergi geldi. Çürük binalar onandı. Elektrik su verildi geçici de olsa yıkılana kadar. Ama öteki diğer şeyler en son bence mimar, mühendisler sorumlu.
Müteahhit.
En son müteahhitler ve mühendisler.
Peki bu müteahhitler, mühendisler bu ortamı bunlara kim yarattı ablacığım? Bu nereden fırsat buldular bunlar?
Başımızdakilerden nasıl bulmayacak? Tanıdığın varsa onaysız geçiyorsun. Ama verilmese onay,
İmar affını kim çıkardı biliyor musun?
AK Parti çıkardı, imar affı çıkardı. Ama AK Parti'nin olduğu imar affını çıkardı ama bir taraftan da ben Kesteli bir köye ev yaptım. Kesinlikle affetmiyor. Her çizgisinde belediye bana ben olmazsam olmaz diyor. Ama hep böyle olacaktı. Kesin kati, yıkım, yıkılacaktı. Hepimize de örnek olacaktı. Biz yararlanmayacaktık. Biz de açıktan yararlanıyoruz. O an işimize iyi geliyor.
Vatandaşın da değil mi işine geliyor?
İşime geliyor, yararlanıyorum. Nasıl olsa af çıkaracak. Bana verecek elektriğimi, suyumu mecbur. Komşudan alırsın, oradan alırsın. Ama böyle imarlı olunca da çok uzun sürüyor işler. Gidin belediyeye, memurlar oturuyor ama imarlı işler çok uzun sürüyor. Ben bir yılı geçti elektrik alamıyorum. Ama bir imar affı çıkardı. Herkese geldi kaçaklara elektrik. Ben ruhsatlı, bana daha gelmedi.
Ablacığım kadere bağlıyorlar. Kader mi bu? Japon'u niye bu kader etkili?
Allah yazdıysa kimse engel olamaz. Ama önlem almak lazım.
Akıl vermiş değil mi?
Önlem almak lazım. Sana bu betonla yap diyorsa, bunu yap diyorsa ama gene yıkılırsa ona bakarsan ben en sağlam evi yaparım ama hiç kimse evden dışarı çıkmıyor. Gittiğim market çöker, gittiğim ev çöker, misafirlik çöker. Bu kaderdir. Sen sağlam alırsın işini ama yollar yarıldı, insanlar içine girdi, arabalar girdi. Belki ben o yoldaki arabadaydım. Neden? O kaderdir. Ama sen şimdi hiç denetleme, yap binayı. Sonra mühendisleri alıyorlar. Niye mühendisi? O binaya onay veren yapı denetimciyi alacaksın. O binaya onay veren belediyedeki encümeni alacaksın. O binaya onay veren betoncuyu alacaksın içeriye ilk önce. O diyecek ben yapamam yasak. Öteki diyecek ben izin veremem yasak. O zaman kimse yapamaz. Bana da caydırıcı olur. Bana da iyi gelir öteki türlü. Ben pişman oldum. Keşke dedim kaçak yapaydım. Hafta alırdım elektriğimi suyumu. Biterdi iş. Bir seneye geçti elektrik bağlanmadı. Çünkü TEDAŞ'ın görevlisi bana dedi. Özellikle gittim. Ruhsatlı binam niye vermiyorsunuz elektrik dedim. Ablacığım İmar affı oldu. 3 memuruz, 2000 başvuru var. Ben hangisine gideyim dedi. Ruhsatlıları sonraya bırakıyoruz. Çünkü bir an önce bağlarsa bütçeye para akacak. Bütçeye para akarsa daha rahat kahve dağıtacağız, daha rahat çay dağıtacağız. Hangisi gelirse hiç fark etmez. Daha rahat kahve dağıtacağız, daha rahat çay dağıtacağız, bir ortamı rahatlatacağız, bir genişleteceğiz diye bu.
Sadece şey değil, makarna, kömür. Çünkü biliyorsunuz değil mi, dağıtılanlar arasında bunun için de.
Evet, dağıtmakla değil. Sadaka gibi koskoca devletimiz bizim sadaka toplar gibi çıktı geçen akşam televizyona ya ben kendimden utandım. Müslüman kardeşler yardım ediyor. Bir de devlet sadaka toplar gibi ekrana çıkamaz. Kumbaradakini çocuk çıkarıyor, veriyor ama büyük işletmeler, holdingler trilyonlar veriyor ama onların açığını bilmiyoruz biz. Vergiden düşürüyormuş onlar. Biz bilinçsiz bir halk değiliz. Kaç yıllık vergisinin o holdingi düşürüyor yaptığı yardım. Benim de o zaman ben de yaptığım yardımları ifşa edeyim. Benim de vergimden düşülsün. Benim de mülk vergilerim var. Gayrimenkul vergilerim var. Belediye düşsün benim de yaptıklarımın faturasını götüreyim belediyeye o zaman. Ne oldu, ne anladım ben bu işten?
Peki kamu bankalarının bağış yapmasını nasıl karşılıyorsunuz? Mesela Merkez Bankası.
Devlet kendine bağışlıyor. Devlet kendi parasını kendine bağışlıyor. Saf mı zannediyorlar bize? Saf mı zannediyorlar? Ne diyor Rabbim Kur'an-ı Kerim'de? Vay olan namaz kılanların haline. Biz daha çok suçluyuz. Ama bana şu an deseler ki gel mahalleye muhtar ol olmam. Ateşten gömlek. Hazreti Ömer'i söylüyorlar. Fırat'ın kıyısında kurt kapsa ben mesulüm. Bu Türkiye'deki olanlardan kim mesul? Madem ki ben başa geldim.
Kimin vebali?
Kimin vebali? Baştakilerin. Olmak için kuduruyorlar. Ne koltukmuş be? Olmak için herkes kuduruyorlar. Rabbim ne diyor? Benim kanunlarına yönetilmedikçe hırsızın kessin bakayım kolunu. Ya da o hırsız niye hırsız? Araştırsın bakalım devlet. Evladımı aç. Aç için mi çalıyor? Ne için çalıyor o hırsız? Araştırsın, gençler evlenemiyor. 8500 lirayla 8000 lira kira verip 4000 lira nasıl evlenecek? Tabii fuhuş artar. Tabii her şey artar. Gençleri evlendirecek devlet. Sokaklardaki şu gençler bir kalksa ayağa Türkiye'ye kimse dokunamaz. Gençleri devlet evlendirecek, yuva kurmak isteyeni evlendirecek. Hepsi.
Geleceğini garanti altına alacak.
Geleceği Rabbim garanti altına almış zaten. Harama gitme demiş, evini kur, yuvanı kur demiş. Neyle kuracaklar? Gençlik önünü görmüyor ki. Evlenmiyor, böyle sokaklarda fuhşa, her şeye düşüyor gençler. Hazreti Ömer'in demesiyle olmuyor. Hazreti Ömer'in dediğini uygulayacak bize lider lazım. O da şeriatla olur. Şeriatı gençlere kötü gösterdiler. Şeriat kötü, asıyor, kesiyor. Evet, nasıl tırları mahvedeni, depremzedelere taşıyanı dövdüler. Herkesin önünde nasıl yayınladılar? Öyle hırsızı yayınlayacaklar. Öyle belediyede imzayla çalanı yayınlayacaklar ki.
Deşifre etsinler.
O zaman yayınlayacaklar ki sıkıysa çalsın çalan bakalım. Çalıyorsa da asılacak heykel önünde.
Ama balık baştan koktuysa ne olacak ablacığım?
Gidecekler. Nasıl Japonya'da bir bina yamuk olmuş da adam kendi kendini öldürdü müteahhit. 90'dan önceki binalar yapıldı diyorlar. Onlar yıkılmış Maraş'ta. O zaman 90'dan beri Maraş, 99'dan beri 20 yıldır yönetiliyoruz. Maraş o zaman hiç gelişmemiş. Maraş'a 99'dan beri hiç akıl alıyor mu? Bina yapılmamış o zaman.
Ablacığım şöyle bir bilgi verebilir miyim?
Madem öncekiler yıkıldı.
2000 2001'den günümüze kadar deprem bölgesinde yıkılan binaların yaklaşık %50, %60 ile %40 arası bugün yapılmış, günümüzde yapılmış.
Hayır bak biliyorum. Biz safız ya.
Günümüzde yapılmış.
O zaman bu gözle bakalım. 99'dan sonra o zaman Maraş hiç gelişmemiş. Madem ki bina yapılmadı deniyor ya. Yıkılanlar nereden yıkıldı? 2 senelik yıkılmış, rezidans yıkılmış. O zaman ne derim ben? Demek ki 99'dan beri orada olan yerel yönetimler Maraş'ı hiç geliştirmemiş. Geliştirdik diyorlarsa o zaman sizin zamanınızdaki verilen izinlerle o binalar yapılmış ve yıkılmış. Ya böyleyi kabul edeceksin ya da hiç gelişmedi Maraş. 99'dan beri Maraş'a bir iğne, bir fazlalık olmadı diyeceksin. Oldu diyorsan sebep sensin veya ben hiçbir şey yapmadım 99 öncesi dersin. Bunun iki ucu var.
Bırak.
Hayır, hiçbir umudum yok. Şeriat gelmeden hiçbir umudum yok. Ve bunu da yayınlıyorsanız bu bölümü de kesmeyin ama. Hakkı konuşacaksanız doğrusuyla yalanıyla. Atsınlar beni içeride isterse. Şeriat gelmeden, Kur'an'ın kanunlarıyla yönetilmeden bu ülke kahru perişan olur. Gençlik gitti. Ver eline telefon, kapa gençliği. Umru değil, deprem mi olmuş, anam mı bakılacak, yıkılacak mı? Gerek yok şeytana. Verdik şeytanları eline, rahatlattık. Hiç gerek yok dışarısına. Ama biz yaptık.
Şeytan kim?
Telefonda her şey var. Rahatlattık.
Sen de kullanıyorsun.
Ama ne haklı, ne kullanıyor? Nefsim var. Sade o değil. O kadar çok kurumlar var ki denetlenmeyen. Daha okula giriyorsun, hangi taraftansın diye soruluyor. O hangi taraftansın? Ne taraf? MHP mi? Neresi? AKP mi? Daha bu lisede sorulacak soru mu? Birbirine düşürüyorlar. Herkes Müslüman ümmet. Müslüman ümmeti de bir tek şeriat yönetir. Kalksın bakalım bütün Müslümanlar ayağa. Kim ne yapabilir? Kalksın bakalım bizim gençlerimiz ayağa. Allahu Ekber desin, bir kalksınlar bakalım.
Şimdi ayağa kalksın diyorsun da teşvik etmekten, seni milleti kışkırtmaktan da sorun yaşamayasın ablacığım. Bitirelim istersen.
Vallahi isteyen istediğini desin. Şu Müslüman gençler ayağa kalkarsa herkesi yıkar. Ama gençleri uyuttuk biz. Biz sınavlar, şeyler, öteki dünyanın sınavını nasıl verdi gelecek gençler? Şimdi gençlerin çoğu öyle kapalı olacağıma hiç kapalı olmayayım diyor. Mahvettiler ortalığı. Camiye giden değil. Rabbimin ne sevdikleri vardır ki Rabbimde gizlidir.
Teşekkür ediyorum abi. Ağzına sağlık, sağ olun.
Teşekkür ederim. Zengin olursan yaşadın. Zengin değilsen yerlerdesin. Zenginin dostu bu partiler. Hepsi zengin dostu. Çok teşekkür ederim. İnşallah hepsini yayınlarsın. Ben hiçbirini tutmuyorum. Ta ki Rabbimin vaat ettiği şeriat gelene dek ve gelecek. Rabbim vaadinden dönmez. Tek din İslam.
Deprem nasıl oluyor biliyor musun?
Fay hatlarından abi.
Anlat bakayım biraz.
Fay hatlarının Fay hatlarının sıkışmasıyla içinde meydana gelen kırılmalar, sıkışmalar sonucunda oluyor.
Bilmeyen vardır. Depremleri soruyoruz. Deprem nasıl oluyor depremler? Bilginiz var mı?
Depremlerde o ölen kardeşlerimize Rabbim rahmet eylesin.
Amin.
Ailelerine de sabırlar ihsan eylesin diyorum. Yaralı olan kardeşlerimize de Cenab-ı Allah şifalar ihsan eylesin diyorum. Yani ne diyelim, elbette insanız. Herkesin başına bunlar gelebilir. Ama biz de gene de tedbirli olmamız gerekiyor.
Tedbirlerimiz yok.
Yok değil mi? Neden tedbir yok abla?
Binalar çürük be çocuğum.
Neden ablacığım? Kim önleyecek bunları? Kim kontrol edecek?
Kim edecek? Başımızdakiler.
Neden etmiyorlar peki?
Vallahi bilmiyorum. İmar affı çıkarttılar. O kadar insanın da ölümüne sebep oldular. İşte bu kadar. Başka onlara tabii.
Vebali diyorsun onlara. Peki deprem nasıl oluyor biliyor musunuz? Deprem nasıl gelişiyor? Nasıl yaşanıyor?
Fay hatları var. O hatların üzerine konmaması lazım binaların. Denetim yok.
Peki kadere bağlıyorlar, Allah'a bağlıyorlar.
Hayır, kader olamaz. Olamaz. Niye kader olsun ki? Sen önlemini almamışsın, binalarını çürük yapmışsın. Denetim yok, bir şey yok. Niye kader? Kader olamaz bu.
Depremi soruyorum abicim. Depremler nasıl oluyor biliyor musun? Bilgin var mı?
Söyleyemem bir şey.
Bilgin yok mu depremler nasıl oluyor?
Deprem nasıl olduğunu biliyorum ama ne söyleyeyim ki? Allah'tan gelen bir şey ne diyebilirim?
Allah'tan mı geliyor deprem?
Evet, neden geliyor ya?
Ama depremi evini sağlam yapmazsan Allah ne yapsın ki? Sen evini sağlam yapmamışsın, denetlenmemiş evin, çürük yapılmış. Bunda Allah'a iftira atmış olmuyor musun? Allah'tan geliyor diyorsun.
Yerin zeminine sen şey veriyor musun? Güvence veriyor musun? Allah her şeyi
Ama bilim insanları uyarıyor sayın abicim, diyor ki bak buradan deprem gelecek diyor.
nasıl uyarıyor?
Araştırılacak. O fay hatları araştırılması lazım. Nasıl yok?
Bak ablacığım anlatıyor, abla biliyor.
Araştırılacak.
O herkesin söyleyeceği kendine göre bir inancı vardır. Ona söylüyordur. O biliyordur onu.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Yani ihmal, yani imar affı çıkartıldı
Niye katılayım?
Niye? Yanlış mı ki? Yanılıyor mu?
He?
binalara.
Yanılıyor mu abla?
Onun söylediği de doğru. Benim söylediğim de doğru.
Senin doğrun o.
He?
O senin doğru.
Tabii doğrum benim. İnancıma göre tabii benim doğrum.
Peki abicim.
Allah.
Peki ablacığım.
Bu kainatı bir yaratan vardır. Sen ne kadar sabit yaparsan yap yine yerin dibine biter.
Japon'un evi niye yıkılmıyor abicim?
Ya bana ne Japon'dan ya? Sen git Japon'dan. Allah Allah. Kur'an'da ne diyor ki? Dağları taşları önünüze diyor set yaptık diyor. Onu Cenab-ı Hakk'ın depremine sen nasıl karışabilirsin ya? He, Allah'tan geliyor tabii.
Canım Allah'tan ama kul da önlemini alacak.
Teyzeciğim ya, ya payı sen nereden öğrendin payı?
Fay hattına yapılmayacak. Ben nasıl öğrendim?
Her tarafta.
Televizyon
Televizyonlarda
Bilim insanları anlatıyor abicim.
dinlemiyor musun?
Bilim insanı.
Get bilimine yerim senin ya. Git ya.
Böyle bu gerizekalılar olduktan sonra daha bizim başımıza çok felaketler gelir.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Gelir.
İyi günler.